Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Turkcell T V Plus cihazında siyah ekran hatası neden olur ve nasıl çözümleyebileceğinizi bu videomuzda sizlere aktarıp tüm detayları teker teker sizlere izah edelim. Turkcell T V Plus kutunuzu resetleyin. Eğer siyah ekran hatası alıyorsanız Turkcell T V Plus cihazınızda kutunuzu resetlemekle işlem başlayın. Kutunuzu sıfırlayın. Paket ödemeniz yapılmamış olabilir, mutlaka kontrol edin. Eğer Turkcell T V Plus'ta paket aldıysanız ve bu paketin ödemesi yapılmadıysa siyah ekran, siyah ekran hatası almanız olasıdır. Bunları yaptıktan sonra Turkcell T V Plus'taki siyah ekran hatasından rahatlıkla kalıcı olarak kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.